Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir e, zayıflama çayıyla geldim. Hem e, söylediklerime uyarsanız hem de o zayıflama çayını dikkatli bir şekilde içerseniz mutlaka haftada iki üç de kilo vermeniz mümkün. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle buna kafanızı iyice e, onu alıştırmanız gerekiyor. Bu zaten beyinden biten bir şey. Zayıflamak istiyorsanız öncelikle kararlı olmanız gerekiyor. Daha sonra tabaklarınıza her zaman yediğiniz e, yemeklerin yani tahmini bir şekilde porsiyon olarak alın. Yani yarısını porsiyon olarak alın. Günde iki litre mutlaka su için. Vereceğim çay tarifini de günde iki kere içerseniz mutlaka zayıflarsınız. Hem öneriler hem verdiğim çayla birlikte ikisini bir arada götürürseniz haftada üç dört kilo vermeniz mümkün.
Vücudunuzda birikmiş aslen ve yanlarda birikmiş olan yağları da hızlıca parçalar, cildinizi daha parlak, daha genç görünmesini sağlar. Hem zayıflayacaksınız hem de cildiniz pırıl pırıl olacak. İsterseniz şu şekilde bir paket kullanabilirsiniz. İsterseniz de bir tatlı kaşığı kadar yeşil çay yaprakları kullanabilirsiniz. Yeşil çay paketimi fincanıma alıyorum. beş dakika demlemeye bırakıyorum. Demlemiş olduğum yeşil çay paketimin içerisinde çayım içinde çıkarıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar taze limonumu sıkıyorum. Ve bunu yemeklerden hemen sonra sabah akşam olmak üzere içiyorsunuz. İsterseniz de bal ekleyebilirsiniz bir çay kaşığı kadar. İsterseniz bu şekilde de içebilirsiniz. Bu çayı bir ay boyunca düzenli olarak uygulayın. Bununla birlikte ayrıca da her zaman yediğinizin yarısını yiyin ve iki litre normal su için ve kısa yürüyüşler yapın. Yani günde yarım saatte kısa bir yürüyüş yapın. Ondan sonra her gün nasıl zayıfladığınızı, tartıda daha eksik gözüktüğünüzü mutlaka bana yazın.
Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.